إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: El-mu'minu men selimel mu'minune min lisanihi ve yedihi. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala cumanızı mübarek eylesin. Rabbim önce bizlerden, sonra bütün ümmeti Muhammed'den, bütün Müslümanlardan razı olacağı bir hayatı yaşayıp, razı olacağı bir hayatın sonunda razı olduğu kullarda olmayı hepimize nasip etsin. Allahümme amin. Allah Tebareke ve Teala yaratmış olduğu kullardan istemiş olduğu hakikat gün gibi açık.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle gecesi gündüz gibi bu din Allah'ın dini, bu din onun dini. Allahu Teala seçtiği için, razı olduğu için bu din güzel bir din. Allahu Teala razı oldu, bize din olarak teslim etti bu dini. Ve bu din hiç kimsenin tek elinde değildir. Hiçbir cemaatin, hiçbir hocanın tek elinde değildir. Bu dinin sahibi Allahu Teala'dır. Yeryüzündeki herkes Allah'a karşı vazifesini terk etse, Müslümanlar birbirine karşı vazifeden terk etseler, bu dinin sahibi Allahu Teala'dır. Kimse üzülmez. Allah dinine galibiyet verecektir. Yani emrinde galip olan Allahu Teala olacaktır. Bu kesin. Biz vazifemizi yapsak da yapmasak da bu kesin. Peki bu kesin olan sona giderken Müslümanlar olarak biz ne yapacağız? Biz insanları Allah'a davet edeceğiz. Peki Allah'a davet ederken nasıl bir davetimiz olacak? Nasıl bir imanımız olacak? Kardeşler, Allah Azze ve Celle okumuş olduğum ayeti kerimede Müslümanların içerisinde en güzel işi olanın, en güzel vasfı olanın وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ, Allah'a davet edenlerin sözü olduğunu söylüyor. Allah'a çağıranlar, Allah'ın dinine çağıranlar, cemaate değil, hocasına değil, Allah'a davet edenler ve amile saliha, ve bu davetin üzerine salih ameli bina edenler ve bütün dünya vazgeçse bile ve kâle inneni minel müslimin diyenler. Evet, en güzel insan bu insan. En güzel Müslüman bu Müslüman. Ben Müslümanlardanım. Bunu herkes duysun. Yalnız da kalsak biz Müslümanlardanız. Vazgeçen bir şey yok. Bütün dünya Allah'ın dinini terk etse, Allah'ın dinine yardımı terk etse, bütün dünya kulluk vazifesini bıraksa, bütün Müslümanlar birbirlerine karşı terk etse fark etmez. Ben, sen, o. Bu bilince, bu şuura sahip olan herkes bir çatı altında olsun veya olmasın fark etmiyor bakın. Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözü kimse yoktur. Peki biz bu kolay olan ameli niye yapamıyoruz? Çünkü kardeşler, İslam ümmeti paramparça. Yani İslam ümmeti bölük pörçük. Müslümanlar olarak konuşan kardeşiniz başta olmak üzere Müslümanlar paramparça, kalpleri paramparça, Müslümanlar ruhlar paramparça. Peki bunun sebebi kim? Bunun sebebi vallahi biziz. Yani bunu gelip Amerika yapmıyor. Bunu gelip İngiltere yapmıyor. Her zaman kahrolsun Amerika slogan tutmuyor. Bunu biz yapıyoruz. Kendi kendimize yapıyoruz. Kendi kendimize zarar veriyoruz. Müslümanlar olarak. Yani her şeyi Amerika'ya yık, herkes her şeyi tağuta yık, faturayı öyle yok. Biz kendi kendimize zarar veriyoruz. Hedefi bir olan, yarın Allahu Teala cennette cem edeceği Müslümanlar maalesef dünya hayatı konusunda bir türlü Nebevi sünnet çizgisinde geçinmeyi öğrenemedik yani. Bir türlü öğrenemedik yani. Çünkü Allahu Teala'nın çizmiş olduğu çizgi açık ve net kardeşler. Ümmetin haline bakmış olduğumuz zaman paramparça, bölük bölük. Ne oldu kardeşler? Nefislerimizi ihmal ettik. Ne demek istiyorum kardeşler? Önce biz kendimizi ihmal ettik. Kendimden vazgeçtim ben. Hayır, niye vazgeçiyorum ben? Ben kendi nefsimden vazgeçemem. Kendimden vazgeçemem ben. Ben kendi nefsimi ihmal ettiğim için hep başkaları, hep başkaları, hep başkaları dediğim için ümmet bu hale geldi. Vallahi alın elini, elinize çuvaldızı hep beraber kendimize batıralım. Hiçbir sorun kalmaz bak. Ama biz ne yapıyoruz? Hep kendimize böyle ufak tefek ufak tefek nüanslar yapıyoruz ama çuvaldızı başka, ama böyle değil. İnneyi başkana batırıyorsak çuvaldızı kendimize batıracağız. Yoksa olmaz. Yoksa ümmet olamayız kardeşler. Paramparça oluruz. Peki nefislerimizi terk ettik, ne oldu? Kalplerimiz harap oldu kardeşler. Taş kesildi, taş. Harap olan kalbe kim yuva yapar biliyor musunuz? Şeytan yuva yapar, şeytan. Çünkü kalp harap olmuş. Kalbe hakim olamıyoruz. Kalbe hakim olamıyoruz. Aklımıza hakim olamıyoruz. Peki o akla, o kalbe kim yuva yapar? Şeytan yuva yapar. İşte şeytan yuva yaptığı zaman da işte görmüş olduğunuz ümmetin bu hali. Ha dıştan baktığın zaman herkes çok güzel Müslüman. Oo, herkes çok güzel. Sakallar uzatılıyor. İşte efendim insanlar ne güzel, dışarıdan çok güzel Müslümanlar. Peki kardeşler, vallahi kandırmayalım kendimizi. İçimiz boş olmasa, boş teneke olmasak biz bu halde olmayız. İçlerimiz boş, boş, boş. Hep kaportaya, yani dışa önem verdik. Hiç kalbe, maneviyata, yani motora önem vermedik. Ama bizi ayakta olan motordur. Yani kalbimizdir, iç değerlerimizdir, maneviyatımızdır kardeşler. Peki ne hale geldi kardeşler? İşte böyle bir hale geldik kardeşler. Secdelerimize bakıyoruz, huşu yok. Namazlarımıza bakıyoruz kardeşler, ruh kalmadı. Dualarımıza bakıyoruz, bilinç yok. Sabah akşam zikir yapıyoruz ama zikrimiz bizi canlandırmıyor. Ya bu haldeyiz. Gerçekçi olmak lazım. Bak, yapmayanlar bir var, yapanlar var bir de. Zikrimiz bizi canlandırmıyor kardeşler. Ümmetin sorunlarını konuşuyoruz, konuşuyoruz, bitmiyor. Niye bitmiyor? Neden bitmiyor sorunlar? Çünkü sorun biziz. Sorun biziz. Sorun biziz. Biz konuştuğumuz sürece bitmez zaten bu. Allahu Teala sorunları konuşun diye emretmiyor. Sorunları çözün diyor. Çözün diyor. Ümmetin derdiyle dertlenin diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Men la yehtemmu bi emril müslimine feleyse minhum diyor. Müslümanların dertleri dertlenmeyen, Müslümanların içlerini önemsemeyen bizden değildir diyor. Feleyse minhum diyor. Bizden değildir diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse vallahi kardeşler biz sorun konuşmayı artık bırakalım. Biz sorun konuşacağımıza herkes kendisini, nefsini, hanımını, çocuğunu eline alsa vallahi Allah'ın yardımı gelecek. Gelecek bakın. Ama biz maalesef Biz maalesef kendimizi bırakıyoruz, başka uğraşıyoruz. Kendi hanımımızı bırakıyoruz, başka hanımları. Kendi çocuğumuzu görmüyoruz, başkasının çocukları. Vallahi böyle bir yere varamayız. Böyle hiçbir şey varamayız kardeşler. Böyle anca bölünmeye devam, parçalanmaya devam. Bundan başka bir şey gelmez kardeşler. Niye? Çünkü kardeşler Allahu Teala'nın emrettiğini yapmadığımız sürece bu olacaktır. Kimse kendisini temize çıkarmaz. Ne hocası ne hacısı, ne avam, fark eden bir şey yok. Hiç kimse A'dan Z'ye kendisini temize çıkarmasın. Çünkü bizim şeriatımızda Allah'ın peygamberleri dışında hiçbir kimsenin ismet sıfatı yoktur. Yani günahsız değildir. Sadece peygamberler günahsızdır. <clears throat> Ama peygamberler hata etmişlerdir. Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Bakın böyle bir peygamberin ümmeti olabilmemiz için bu bilincin sahip olmamız lazım biz. Hiç kimse kusursuz değildir. Kimse kendi nefsini temize çıkarmaz. Kimse kardeşler bakın kimse. Hocası, hacısı, avamı, zengini, fakir fark etmez. Bu ümmetin içerisinde olup da hiçbir kimse benim bir suçum yok, benim masumum vallahi diyemez. Kimse kendi nefsini temize çıkarmasın kardeşler. Bir bakacağız. Kibir, gurur, haset, riya, kendimizi beğenme, dünyaya bağlanma, liderlik ve şöhret hırsı, mal sevgisi bir kusurlarımız varsa araştıracağız. Herkes kendisine bakacak. Kimse kendisine var sen kibirsin denmez kardeşim. Adam kendisini bilir zaten. Bilir. Acaba ben dünya düşkünü müyüm? Bunu ben bilirim kardeşler. Bunu ben bilirim ben. Ben bilirim bunu. Bu kalbin sahibi benim çünkü. Herkes aynı mücadeleyi kendi kalbine yapsın. Bu imtihandan geçelim. Ey kalbim gel seninle bugün bir oturalım bu akşam. Bir oturalım. Acaba bende kibir var mı? Nasıl bilebilirim Allah'ım? Bakacağız. Kibrin alametlerine bakacağız. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Sünnette var. Bakacağız. Var mı bize bir kibrin alametleri? Bakacağız. Varsa hemen not alacağız. Düzeltmemiz lazım. Çünkü neden? Kalbinde zerre kadar kibir olan tağut inkar etse bile cennete giremez kardeşler. Çünkü zerre kadar kibir olan giremez cennete Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden kardeşler bu kibir varsa bu kibirden, bu haset varsa bu hasetten, gurur varsa gururdan, riya varsa bundan kendimizi alıkoymamız lazım. Kendimizi ıslah etmek için kardeşler düzeltmemiz lazım kardeşler. Ne varsa. Peki ümmetin bugün bir sorun daha var kardeşler. Nedir bu? Biz Kur'an meclisleri kurmuyoruz, zikir meclisleri kurmuyoruz. Biz emri bil maruf, nehi anil münker meclisleri kurmuyoruz. Yani bunlarla uğraşmıyoruz. Biz hep batılla uğraşıyoruz. Yani birileri futbolu konuşuyor, kızıyoruz ya. Kızıyoruz ya. Vallahi ümmetin bugün konuştukları o futbol konuşanlardan daha beter halde. Vallahi daha beter halde. Bırak o adam futbolu konuşsun. Kimseye zarar yok en azından. Ümmetin konuştukları vallahi futboldan daha beter. Birileri film konuşuyormuş. Vallahi konuşsunlar.
Vallahi onlar bu ümmete, bu ümmetin içindeki insanlara kadar zarar vermiyorlar. Neden? Çünkü ümmetin içerisinde olan bir fert hak ile meşgul olmazsa, yani Kur'an'la, zikirle, duayla, ameliyle, nefsiyle meşgul olmazsa, vallahi batıl onu istila eder, batıl kuşatır. Ama kimse bunun farkında olmaz kardeşler. Bugün bizim anımızın vacipleri var ya. Bugün bizim en büyük vacibimiz davet, davet. Ayet-i kerimeyi okudum yani. Bizim en büyük vacibimiz bu bugün. İnsanlık, İslam bekliyor, İslam'ı. Acaba kim bizim kapımızı çalacak da İslam'ı getirecek diye bekliyor? Ama biz İslam'ı götürmek yerine sahip olduğumuz İslam'ı kaybediyoruz. Sahip olduğumuz İslam'ın kıymetini bilemiyoruz. Böyle bir durumumuz var. Ve konuştuğumuz zaman da en iyi Müslüman biziz. İşte işin kötüsü bu. Hala kimse hatasını görmek istemiyor. Hala herkes en iyi Müslüman benim. Kimseye zararım yok. Doğru, bu zamanda en iyi Müslüman kimseye zararı Müslümandır. Bu söz doğru ama bugün bizim anın vacip olarak davet görevimiz var. Davet. Davet görevimiz var. Ve nefsini ıslah edemeyen insanlar, Müslümanlar davetçi olamazlar. Nefsini terbiye edemeyen Müslümanlar davetçi olamazlar. Bir Müslüman önce kendi nefsini ıslah etmek için çalışmalıdır, uğraşmalıdır. Bugün ümmetin içerisindeki en büyük problem işte budur. Nefsimizle uğraşmıyoruz. Kendimizi ıslah etmek için yapmıyoruz, çalışmıyoruz. Peki ne oluyor? Allahu Teala'dan her gün yeni bir imtihana uyanıyoruz. Allahu Teala'dan her gün bir zillet kamçısı yiyoruz. Her gün bir zillet, her gün bir zillet. Ya kardeşler, ümmetin diğer fertleri sıkıntı içerisindeyken böyle rahat bir hayat var mı kimseye? Vallahi yok. Ümmet rahat içerisinde olabilir mi? Vallahi olamaz. Çünkü ümmetin bir yarısı zindanda, ümmetin bir yarısı ölmüş, ümmetin kadınları dul, ümmetin erkeği kadını esir. Yani ümmet bu haldeyken bizim bu halimizde olmamız çok normal bir şey yani. Yani şöyle mi düşünebilirdik yani? Bizim bir imtihanımız yok. Değil, değil. İmtihandan kaçamazsın. İmtihanın ne olacağını bilemezsin. Sen zindana dayanırsın ama, zindanlara dayanırsın ama bir gıybet imtihanına dayanamaz, dayanamazsın. on yıl zindanda kazandığın ecri yapmış olduğun bir gıybetle kaybedersin. İşte ümmet anlayışı budur. Herkes kendi nefsine, kendi diline, kendi bedenine sahip olmalıdır kardeşler. Ben zina etmiyorum diyor ya Müslüman. Tabii etmeyeceksin. Müslüman zina eder mi? Etmemelidir değil mi Müslüman zina? Ama Allah Resulü ne buyuruyor? El gıybetu eşeddü mine zina diyor. Gıybet zinadan daha şiddetlidir. Gıybet zinadan daha şiddetlidir diyor. E öyleyse zina etmiyorsan niçin gıybet? Niçin konuşmak? Niçin dinlemek? Değil mi? Niçin zanda bulunmak? Bunlar hepsi günah değil mi? Bunlar hepsi emin olun o zina kadar büyük günahlardandır kardeşler. Öyleyse kardeşler bugün Müslüman olarak en iyi Müslüman, en değerli Müslüman, Müslümanın Müslümandan emin olduğu Müslümandır. Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu Müslümandır. Öyleyse gelin bugün kendimizle uğraşalım. Kendi kendimize bakalım, muhasebe edelim. Bir bakalım ya, biz hayatımız nereye gidiyor, bir değerlendirelim. Amellerimize bakalım, namazlarımızda huzur var mı, şuur var mı, bilinç var mı? Dualarımız nasıl bir bakalım değil mi? Secdelerimize bakalım. Ağlayabiliyor muyuz? Yalvarabiliyor muyuz? Kur'an'la münasebetimiz nasıl? Allah Azze ve Celle kendimizi yakın hissedebiliyor muyuz? Bugün bunlara bakmamız lazım. Bugün bize bunlar lazım. Biz ne yaptık? Bütün bunlar sanki yokmuş, varmış, elde garantiymiş gibi hep başka şeylerle uğraşıyoruz. Vallahi biz başka işlerle meşgul olduğumuz sürece, biz kendimizi bırakıp başkalarıyla meşgul olduğumuz sürece Allah'ın yardımı gelmeyecek ve bu zilletten biz kurtulamayacağız. Allah Subhanahu ve Teala zilletin zincirlerini kırmamıza nasip etsin kardeşler bizlere. Allahu Teala Müslümanların içerisinde bulunan bu fitneyi, bu tefrikaları, bu lafları, bu sözleri bir an önce bitirsin kardeşler. Müslümanların bir yönü var, bir yolu var, Müslümanların bir istikameti var. Biz bu yolda istikamet üzere kalabilmek için vallahi her şeye dikkat etmemiz lazım. Tağutu inkar ettiğimiz kadar dilimiz saymamız lazım bakın. Aynı kalitede, aynı şekilde amelimizi güzelleştirmemiz lazım, ahlakımızı güzelleştirmemiz lazım. Yoksa olmaz. Yoksa Allah'ın yardımı gelmez kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bizi nefsimize baş başa bırakmasın kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala musibet anındaki bizim ümidimizdir. Zorluk anındaki sığınağımızdır. Vallahi biz ona sığınıyoruz. Ümidimiz odur. Allah Subhanahu ve Teala'nın emrettiklerini yapamadık, ihmal ettik, vaciplerimizi terk ettik, başka meşgul olduk. Allah Subhanahu ve Teala'nın yasaklarını yaptık. Yani ona isyan ettik. Allah Subhanahu ve Teala'ya sığınıyoruz yine. Ona tövbe ediyoruz. Ondan bağışlanma diliyoruz. Ondan selamet yollarını, ondan selim bir kalbe sahip olmayı istiyoruz. Allah Subhanahu ve Teala bütün Müslümanları, ailesini, çocuklarını doğru bir inanca, salih bir amele, güzel ahlaka kavuşmayı nasip etsin. Allah Subhanahu ve Teala dünya hayatının sonunda razı olduğu kullarda olmayı, Müslüman olarak can vermeyi hepimize nasip etsin. Allahümme amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve âhiru da'vâna enelhamdülillahi rabbil alemin.